Müyesser abla, gözünüzü seveyim ihmal etmeyin şu banyo işini.
Etmeyiz inşallah. Geçen sene bir sürü para harcadım. Her sene banyo mu yaptıracağım?
Oh, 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 ah!
Zeliha.
Of. Oh, oh, oh.
Ne oldu kız?
Oh abla. Ay bir dakika dur.
Ne oldu sana?
Bir bıçak gibi bir ağrı saplandı.
Geç, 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 geç şöyle geç, geç.
Ah, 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 ah. Ah.
Tabii tabii. Biz evdeyiz. Her zaman evdeyiz. Fark etmez bizim için. Genç kız mıyız biz?
Yo değiliz tabii ama can bu çekiyor. İnsanın içine çıktığımızda giyecek kıyafetimiz kalmadı.
Ya ev batıyor, kılını kıpırdatmıyorsun.
Emine'yi çıkarmasaydım bu ev bu kadar batmazdı. Bir 20 lira zam yapmamak için kovdu kızı.
Emine'yi çıkarttım da işi sana mı yıktım?